Komisyonlara havalesini oylarınıza arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gebze Belediyesi Aralık ayı olağan meclis toplantısının birinci oturumunu yaptı. Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'ün yönettiği meclis toplantısı, yoklama ve bir önceki aya ait meclis karar özetlerinin oylanarak kabul edilmesiyle başladı. Meclis gündeminin raporlar bölümünde yer alan maddeler oy birliğiyle kabul edildi.
Akabinde dediğim gibi ona dönük araştırmalar, konferanslar yapıp
Başkan Büyükgöz meclis toplantısında verdiği müjde ile Çoban Mustafa Paşa Külliyesi'nin UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alması için çalışma başlattıklarını açıkladı.
16. gündem maddesinde şöyle bir espri var. Değerli arkadaşlar, sağ olsunlar Kültür Bakanlığımıza rica ettik. Onlar da makul ve olumlu karşıladılar. Çoban Mustafa Paşa Külliyesi'ni, değerli arkadaşlar, Çoban Mustafa Paşa Külliyesi'ni UNESCO Kültür Mirası'na kaydetme talebimiz oldu. Onlar da kabul ettiler ve UNESCO Kültür Mirası'na başvurusu yapıldı.